Efendim düdüklüye koymuş olduğum 4 kilo temizlenmiş ve doğranmış etleri efendim burada görüyorsunuz. Şimdi bunu koydum bunun içerisine, başka hiçbir şey koymadım. Etleri şu gördüğünüz düdüklü tenceresine koydum. Şekilde gözüktüğü gibi aygazımın altını açtım ve suyunu salmasına bıraktım. Yaklaşık 10-15 dakikadır kapağını biraz kapalı, biraz açık fark etmiyor. Nasıl arzunuza göre olursa öyle ya böyle ya şöyle açıyorsunuz. Başka hiçbir şey yok içerisinde. Koyuyorsunuz. Bu böyle biraz bir suyunu salıyor filan. Yavaş yavaş yalnız kapağını kapatabiliriz. Kapattık. İkiye açtık. Ve kilitledik. Şimdi bu şurada bir düğme var arkadaşlar. Şu sarı alet. Şu sarı alet efendim bunun ısısı kendisine geldiği vakit tık çıkıyor. Çıktığı takdirde anlaşılıyor ki düdüklü efendim vazifesini icra etmeye başlamıştır. O vakit şurada aşağıda bunun ayarı var. Ayarını biraz kısıyorum ve yaklaşık 15 dakika böyle bunu pişiriyorum. Ondan sonra pişirdikten sonra içinde biraz suyu kalmış oluyor. Et pişmiş oluyor. Yalnız şunu önemli şey yapayım, vurgulayayım. Şu alet sarı o şey havaya kalktıktan sonra, yani şu anda bunun ısısı kendine gelmiş değil. Dakikayı şu anda çalıştırmıyorsunuz. 15 dakikayı başlatmıyorsunuz. Ne zaman ki bu ısısını aldı, şu alet havaya çıktı, düdüklü düdüklülük vazifesini icra etmeye başladı. O zaman efendim bunu şey yapıyorsunuz. 15 dakika efendim ayarı şey yapıyorsunuz. 15 dakika sonra bunu efendim pişmiş oluyor. Suyunu şöyle size nasıl yaptığımı da göstereyim. Şöyle şunu alıyorsunuz ve süzüyorsunuz efendim. Bunu döküyorsunuz, suyunu atmıyorsunuz. Suyunu ayrı bir şeye, buzluğuna koyuyorum ben mesela. Yemeklere ondan sonra çıkarıyorum, kullanıyorum veya çorba yapın ondan veya bir şey yapın.
Eti de soğutuyorsunuz. Soğuttuktan sonra efendim buzluğuna koyun veyahut yarın işlem yapmak için buzdolabına koyun. Soğuduktan sonra bir gece soğusun. Sonra onun hiçbir şey atmıyorsunuz yalnız. Ne tuz ne yağ, hiçbir şey. Yani o böyle sizin saf etiniz olmuş oluyor. Ertesi gün ona tabii yağda kavurun. İçine tuz, karabiber, efendim kırmızı biber, biraz yağ, böyle kavurun. Muhteşem bir şey olur. İçine yumurta kırın. Veyahut ben fasulyeye koyuyorum. Hiç fazla işlem yapmadan sonra tuz döküyorum sadece. Efendim biraz baharat yiyorum. Yani imkanlar geniş. Tavsiye ederim. Afiyet olsun.